الضابط الثامن والأخير من ضوابط معاملات المالية.
Mali işlem ilkelerinin 8. ve son kuralı, harama giden yolların kapatılması kuralıdır.
حرم بعض المسائل بسبب
Alimler, harama yol açacağı şüphesi olan bazı yolların haram olduğunu belirtmişlerdir.
وهكذا يعني غيرها من.
Sed, lügatta bir eksikliği kapatmayı ifade eder.
فنعرف أول سد الذرائع.
Ez-zeri'a kelimesinin çoğulu olan zeri'a, araçları temsil eder.
الخلل. الذرائع جمع ذريعة وهي وسيلة، وأما تعريف سد الذرائع
Terim olarak, sedd-i zeria'nın tanımı ise, görünürde helal olan ancak harama yol açabilen araçların önlenmesidir.
فتعريفه في الاصطلاح
Sedd-i zerai, üç kategoriye ayrılır.
التي ظاهرها مباح
İlk olarak, alimlerin üzerinde ittifak ettiği, dini ve dünyevi meselelerde bozulmaya ve aksaklığa yol açan araçlar.
إلى محرم.
Örneğin içki içmek, zihni dengesizliğe neden olan bir araçtır.
وسد الذرائع إلى ثلاثة أقسام.
Aynı şekilde zina, soyun karışmasına ve kaybolmasına yol açan bir araçtır.
ذرائع أجمع العلماء هي الذرائع إلى الفساد في أمور الدين، مثل
Bu, alimlerin üzerinde ittifak ettiği araçlardır. İkinci kategori, alimlerin üzerinde ittifak etmediği, örneğin üzüm ekimi, ancak şarap yapılmamak şartıyla, böylece alimler, üzüm ekiminin uygun olduğu konusunda anlaşsalar da, bu üzümlerden elde edilen bir şeyin şarap yapılması durumunda, bu yolun kapatılmaması konusunda anlaştılar.
الزنا وضياعها، فهذه الذرائع القسم الثاني ذرائع أجمع العلماء على عدم مثل زراعة العنب لئلا يتخذ خمرا، فالعلماء مجمعون
Bu kısım kaidenin kurallarını zikrettiğimizde açıklanacaktır inşallah. Üçüncü kategori, genellikle harama yol açan mübah vasıtalar.
جائزة، وإن كان شيء قد يشترى
Bu konuda alimler iki görüşe ayrılır. İlk görüş, vasıtalar engellenir, bu, Maliki ve Hanbeli mezheplerinde yaygın olan görüştür.
لكي على أن هذه الذريعة.
İkinci görüş, helal vasıtaların engellenmesi gerekmez, ancak genel olarak harama yol açanlar dışında, bazı özel durumlarda bu araçların yasaklanması gerekebilir.
بين هذا إن شاء الله لما الثالث وسائل مباحة إذا أفضت إلى
Bu görüş, Hanefi ve Şafii mezheplerine aittir. Ancak bu konuda en iyi görüş, Malikilerin ve Hanbelilerin ulaştığı ve İbn el-Kayyim'in, Allah rahmet eylesin, kitabında tercih ettiği görüştür.
محرم غالبا
Helal vasıtaların yasak hale gelmesinin gerekliliğidir. İbn el-Kayyim, bu konuda kitabında 99 delil sundu.
لا هناك اختلف.